Şimdi okla yan yan gelebilirsiniz. Bu spor kategorisi.
Fotoğrafla, tek bir kareyle birçok şey anlatabilmek aslında artık çok daha önemli hale geldi. O açıdan yapılan çalışmayı bu farkındalığın oluşması açısından da ben çok doğru buluyorum, yerinde buluyorum. Bu seneki fotoğraflar da güzel seçilmiş aslında. İnsan seçerken de zorlanıyor. Herkes kendi bakış açısında önceliklendirdiği konularda seçmesi lazım. Çünkü fotoğraflar birbirinden güzel. Hepsi vermek istedikleri mesajlara göre farklı anlamlar. Çok doğru ve kısa yoldan da vermişler mesajlarını. O açıdan da çok güzel buldum.